Şunu söylemek lazım. O maç Trabzonspor camiasını en az 10 sene geri götürdü.
Hocam hoş geldin öncelikle. Şöyle güzel bir sohbet edelim.
Hoş bulduk.
Çünkü ta eskilere de gitmek istiyorum seninle beraber. Beyoğlu Yeni Çarşı'dan başlayan bir serüven.
Evet.
Oradan Trabzonspor, milli takım, Fenerbahçe, sonra Galatasaray. Yani Türk futbolunu yıllardır içindesin. İlk başladığın zaman Beyoğlu Yeni Çarşı'da bu hayallere kavuşabileceğini düşünüyor muydun? Ve yaşadıktan sonra neler hissediyorsun? Hala da içindesin çünkü futbolun teknik adamı olarak. Nasıl bir duygu? Ben önce bunu genç arkadaşlarımız, senin jenerasyonun hepsi bir dinlesin senin ağzından.
Ya şimdi şöyle, şimdi çok kalmadı ama biz mahalle aralarında futbol oynayarak başladık. Daha sonra Beyoğlu Yeni Çarşı'ya abim oynuyordu. Beyoğlu Yeni Çarşı A takımında. Ben de işte mahalle arasında oynadığım için beni de götürdü bir gün. Ama iyi oynuyordum yani.
Çok.
<laughs> Ya teşekkür ederim. Ben 1984 senesinde Beyoğlu Yeni Çarşı'nın minik, minik takımında futbol oynamaya başladım. Daha sonra o takım bütün kategorilerinde oynadım. Genç milli takıma seçildim ki o zaman bir amatör takımdan genç milli takıma seçilmek çok önemli. Daha sonra Fenerbahçe ile bir 5-6 aylık bir antrenmana çıktım. Rahmetli babam anlaşamadı. Ondan genç milli takımla bir Lüksemburg maçımız vardı İzmir'de. Orada oynarken Trabzonspor o zaman genç oyuncuları tarıyordu. Aynı şu an olduğu gibi. Beni orada beğenmişler. Trabzon'a götürdüler beni. <laughs> Yani
Hoca kimdi hocam ilk gittiğinde?
ilk gittiğimde Özkan Hoca vardı. Özkan Hoca vardı. Aslında ben şöyle oldu. Benimki tam tuhaf bir şey. Ben normalde lig Mayıs'ta bitiyor. Yaşımdan dolayı imza atamıyordum. Benle protokol yaptılar. Ben 6 ay antrenmanlara çıktım önce. Ondan sonra 1 Haziran itibariyle resmi sözleşme. O zaman 18 yaşına giriyordum. Öyle sözleşme imzaladım. Yani genç milli takıma gitmem bir nebze Trabzonspor'a gitmemin yolunu da açtı açıkçası.
Ondan sonra uzun yıllar Trabzonspor'da 9 sene.
9 sene.
En çok merak ettiğim, özelimde benim çok merak ettiğim bir soruyu sormak istiyorum. O şampiyonluk maçında, Trabzonspor Fenerbahçe maçında ki inanılmaz etkili oynadınız.
Evet.
Yani normal birazcık futbol şansı yanınızda olsa belki de çok farklı bir şekilde kazanıp en büyük rakibinizi saf dışı bırakıp şampiyon olacaktınız.
Evet.
İlk golü de sen atmıştın zaten.
Doğru.
O tribünlere gittin.
O maçta neler oldu? Yani maç bittikten sonra tabii ki çok büyük bir yıkım duygusal olarak. Ama neler hissettin? Çünkü golü attıktan sonra oyun da zaten tamamen sizin kontrolünüzde. Golü atmışsın, çok sevindin. Böyle maçın içinde hiç kaybedeceğin aklına geldi mi hocam? Yani böyle o his olur ya, böyle bir anda bir atar böyle link diye beyninde. Hiç öyle bir şey hissettin mi ki? Hissedilecek de bir maç değildi açıkçası ama maçtan sonra neler hissettiniz? Soyunma odasında neler oldu mesela? Ruh hali olarak çok kötüdür tabii de.
Ya her şey oldu. Zaten soyunma odasında falan kalamadık. Emniyete gittik. Çok büyük bir seyirci kitlesi vardı. Tesislere maç zannediyorum 7'deydi. 9'da bitti. İşte biz 2-3 gibi gittik. Bence Trabzonspor tarihinin yani 67'de kurulmuş kulüp en iyi kadrolarından bir tanesiydi. Neden? Şu sebepten dolayı kadrosunda 24-25 tane oyuncu vardı. 18 tanesi milli oyuncuydu. Düşünebiliyor musunuz?
Ve üst düzey oyuncuların hepsi.
Ve üst düzey ve devamını getirebilecek bir oyuncu grubuydu. Bizim aslında hikaye bir hafta önce Van'dan başlıyor. Biz içeride bir Van maçı oynadık.
O da 30-0 bitecek bir maç yani.
Aynen öyle ya.
Aynen.
İnanılmaz bir maçtı. Yani hadi abartmadan söyleyelim yani 6-7 olacak bir maç 1-0 kaybımızla bitti. Esasında hikaye orada başlıyor. Sonra bir akabinde Fenerbahçe maçı. Zaten Fenerbahçe maçı oynanmadan.
Ki beraberlik de hocam sizi şampiyon yapıyordu zaten, değil mi?
Tabii tabii. Devam yok. 4-5 hafta daha vardı ama şöyle ya o zamanki kadro, oynayan kadronun ilk 11'inin %80'i ofansifti. Yani iki beki ofansifti, orta sahadaki oynayan oyuncular, o stoperler keza öyleydi.
Stoperler öyleydi. Evet.
Yani hani derler ya bağlasan durmaz hesabı. Herkes atağa gidiyordu. Ya 29 tane maç kaybetmemiştik üst üste. Yani şu an Trabzonspor'un ulaşmaya çalıştığı sayıya biz evet 95-96 senesinde ne hesaplıyorduk? Uzunca bir süredir şampiyon olamamış bir Trabzonspor. Yeneriz Fener'i, şampiyon oluruz. Ki öyle de oynuyorduk. O oyunun hakkı 2-1 kesinlikle mağlubiyet değildi. Daha önce bir sürü yerde zaten bunu dile getirdim. Gol attık, iyi oynuyoruz, ikiyi arıyoruz falan. Vallahi hala adını koyamadık. Nedir, takdiri ilahi midir, nedir? Evet. O oyunun karşılığı kesinlikle mağlubiyet değil. Şunu söylemek lazım. O maç Trabzonspor camiasını en az 10 sene geri götürdü. Neden bunu söylüyorum? Sebebi şu. Eğer 95-96 senesinde Trabzonspor şampiyon olsaydı onun akabinde
Seri yapılabilecek bir kadro vardı.
onu söylemek istiyorum. Yani akabinde Galatasaray'ın 4 sene üst üste yaptığı şampiyonluğu aynen öyle.
Belki ilk siz yapacaktınız.
Yani onu getirebilirdik. Kulüp çok büyük bir ivme kazanacaktı. Kulübün üzerindeki baskı kesinlikle bitecekti. Ama dediğim gibi yani stratejimi kesinlikle kaybedeceğimizi düşünmüyorduk bir kere.
Hocam aynı hatayı tabii değil mi?
Bunu söylemek lazım yani.
Doğru. Peki hocam aynı hatayı ben şunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz acaba? Aynı hatayı bence o kadroyu bozdular biliyorsun. O kadro bozuldu.
Doğru.
Yani hepiniz ayrılmak zorunda kaldınız. Ki bence o kadro devam edilmesi lazımdı. Şampiyonluk gitmesine rağmen, çünkü öbür sene şampiyon olacağınıza ben açıkçası inanan birisiydim yine. Uzun yıllar götürebilirdiniz. Aynı hata 2010-11 sezonundan sonra da yapıldı.
Evet.
Yani acaba şimdi baktığınız zaman ve o dönemin bir tanesini, ilkini siz yaşadınız, sonrasını gördünüz. Bu dağılma olayı olmasaydı sizce aynı görüşte misiniz? Yani Trabzon giderdi değil mi? Bunun sebebini neye bağlıyorsunuz? Mesela neden ayrıldınız mesela?
Ya bir süreç oldu. Takımdan çok ayrılan oldu. Yani ilk 11 oyuncusundan işte nasıl söyleyeyim, Şota Ajax'a gitti. Takımın önemli oyuncuları Türkiye içerisinde başka takımlara gitti. Zaten yapılan en büyük hatalardan bir tanesi bu. Başarısızlık olduğu zaman iyi giden bir şeyi aslında istikrarı bozuyorsun farkında olmadan. 96 yılından ders alınmadı, aynısı 2010-2011'de aynısı. Ama şimdi bu sene düzenli gidiyor.
Evet.
Yani istikrarlı bir süreç var.
Sistem oturdu.
Puan farkı var, puan farkı var ve eksik yerlere devre arası takviye planlanıyor. Bu en doğru yoldu. Bizim zamanımızda bu yapılmadı. Bizim kadroda da bazı bölgelerde eksiklik vardı. Söylemek lazım. Oralara ve çok değildi. 2-3 tane transfer yapılabilseydi şampiyon olur olmaz ama en azından yine kafaya kesinlikle oynardı.
Şimdi hocam ondan sonra tabii ki Fenerbahçe süreci var. Fenerbahçe'de şampiyonluk var. Çok değerli hizmetleriniz var. Milli takım var.
Evet.
Daha sonra antrenörlük olarak şu anda Türkiye liglerinin oynayanların çoğu, genç oyuncuların çoğunun hepsinde, yani abartmadan söylüyorum hocam bunu, hepsinde bir imzanız var. Çünkü o altyapı milli takımının kuruluşunda sizin emeğiniz çok fazla.
Doğru.
Çok başarınız var. Şimdi benim bir tek rahatsız olduğum, anlamadığım Türk futbolu adına yıllardır da hep bunu söylüyorum. Şimdi bu sizin jenerasyonunuz, sizlerle başlayan bu jenerasyon baktığımız anda çok başarılı görüyorum ben. Siz olun, Okan Hoca olsun, Sergen Hoca olsun, efendime söyleyeyim işte Abdullah Hoca olsun gibi gibi gibi. Fakat Artı sizin CV'niz çok değerli.
Evet.
Milli takımlarda bu genç oyuncuların hepsinde bir eliniz var. Neden bu sistem mi bunu istemiyor hocam? Mesela ben sizi çok sevdiğim için değil, bunları bildiğim için ve adil davrandığım için sizin daha çok ön planda olmanız gerektiğine inananlardanım. Yani artı bu CV, sizdeki olan CV bütün genç hocalarda da var. Başarılılar yani. Ertuğrul Hoca Bursa'yı şampiyon yaptı yıllar sonra. Sergen Hoca geldi çift kupa kazandı. Okan Hoca kazandı. Gibi gibi gibi. Bunun ne zaman düzelir ya da düzelmemesi için ne var yani, ne engel oluyor? Ben bunu anlamıyorum hocam. Bununla ilgili sizin görüşünüz nedir bir teknik adam olarak?
Şimdi şöyle kısaca bir örnek vereyim. Bir kulübe bir antrenör gidiyor, onun yerine bir başkası gelecek. Olay şöyle cereyan ediyor. Hocanın nasıl gelişini anlatayım. Bir kere hocayı getirecek olan insan getireceği hocanın yeteneğini, kalibresini bilmiyor. Artı takıma uygun olup olmadığını bilmiyor. Daha doğrusu ne istediğini bilmiyor.
Parantez içinde futbolu da bilmiyor zaten o getiren.
Yani aslında en tehlikeli şeyler futbolu bildiğini bilmeyen insanlar, onlar daha tehlikeli.
Bir öyle de diyebiliriz yani. Zannediyorlar.
Çünkü orada o süreçte devamlı başarısızlık oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Hakikaten bugün kulüplerde her anlamda çalışmak zor. Çünkü ekonomik olarak çalışmak zor. Teknik anlamda çalışmak zor. Neden? Şöyle zaten piyasada görüyorsunuz. İlişkiler çok önemli. Bazen antrenörleri ilişkiler de getiriyor. Bu gerçek yani. Bu yadsınamaz. Bunu söylemek lazım. Türk futbolunda bir antrenöre sabretmek maalesef şu an hiç bir geçerli neden değil. Çünkü çok antrenörler değiştiriliyor. Adam senin geçmişine, CV'ne, bilgine, becerine bakan yerler var ama genelde bakmıyorlar. O an bir karar alıyorlar ve aldıkları kararın yanlışlığını bile bile 5-6 hafta sonra yine değişikliğe gidiyorlar. Bu böyle olduğu sürece zaten Türk futbolunun da aldığı neticeler de ortada.
Evet.
Ve antrenöre bırakmıyorlar. Ya bir antrenör getirip 2 hafta sonra antrenörün arkasından konuşan yönetici olur mu ya? Ve istikrar yok.
Nasıl düzelir hocam peki? Metot nedir mesela?
Ya üst tarafta farklı şeyler yapmak lazım, altta farklı şeyler yapmak. Ama genel anlamda kısa vadede bir şey düşünülür, düzelir mi? Kesinlikle düzelmez. Şimdi biz milli takımda çalışırken mesela 14 yabancı kuralı diye açıkladılar. Aslında bu 14 yabancı kuralı değil, 14 yerli kuralı.
Ama millet bunu 14 tane yabancı almak şart gibi 14 tane yabancı alıyor. Şu andaki Euro'nun da doların da bu kadar artmasından dolayı altyapıya gerekli önemi veren kulüpler kesinlikle kazanacak.
Kazanacak.
Ha ama 2 sene sonra, ama 3 sene sonra ve bu çok bilinmedik bir şeymiş gibi anlatılıyor. Yok, çok bilinen bir şey.
Evet.
Ve oluyor, yapılır da. Ya işte Altınordu yapıyor.
Yapıyor.
Bugün 2 tane oyuncusu çok üst düzey liglerde oynuyor ve alttan devamlı gelen oyuncu grubu var. Ve bu sirkülasyon ama yapılabiliyor. Ama mühim olan yani üst düzey kulüplerin sabretme konusunda sıkıntısı var.
Yarışmacı takımların...
Çünkü çok baskı yiyorlar. Taraftardan baskı yiyorlar, camiadan baskı yiyorlar. Ya mesela Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş sanki Anadolu takımlarının altyapısı gibi oyuncu yetiştiriyor. Kendi A takımına çıkardığı oyuncu sayısı çok az. Ya bütün yani aslında bütün bunları komple bir değerlendirme yapmak. Onu oradan alalım, bunu buradan alalım. İşte Alman ekolü, İsviçre ekolü. Yok, onlar değil. Maalesef Türkiye'deki futbol iklimine göre bir Türk ekolü yaratmak lazım. Bunun içine federasyonu da koymak lazım, başkanları da, hakemleri de. Ama kısa vadede bir çözüm olur mu? Olmaz. Şu an yok.
Hocam peki dünyada her statta oynadığınız birçok kariyer, birçok başarınız var. En unutamadığınız 3 unutulmaz olay nedir mesela yaşadığınız? Milli formayla olur, Fenerbahçe formasıyla olur, Trabzon formasıyla olur. Böyle 3 tane soyunma odasına geldikten sonra eve yastığı başınızı koyduğunuz zaman sabaha kadar uyuyamadığınız mutluluktan bir an olabilir. Bu anıları da bir duysun hem genç kardeşlerimiz hem sizin nesil yad etsinler.
Ya mesela alttan başlayayım. Biz bir Bursa Trabzonspor'da oynuyorum. Sene 90-91 3-0 Bursa Türkiye Kupası finali var. 3-0 kaybettik Bursa'da.
İlk maç. Evet.
Sonra akabinde Trabzon'da 5-1 yenmiştik. Gerçi ben yedektim ama. Sonra 2002 Dünya Kupası'nı unutamam. 2002'de dünya üçüncüsü olduğumuz Güney Kore maçı sonrası ülkeye geliş şeklimizi unutamam. F-16'lar gelmişti. Sınırdan içeri girdiğimizde. Başka bunu unutamam. Artı mesela 93 senesinde biz Akdeniz Olimpiyatları şampiyonu olduk. O zaten A
Evet, Türk futbolunun en büyük milli takımı.
milli takımın temelleri, onu unutamam. Ya çok şey var. Mesela Fener formasıyla Barcelona ile oynarken Nou Camp'a çıkmıştık. 1-0 kaybetmiştim. O kadar büyük bir statta oynuyorduk ki Dedik ki herhalde kimse gelmiyor maçın başında. Maç başlarken bir baktık 80 bin kişi yazıyordu. Yani onları unutamam yani onlar önemli.
Şimdi hocam onu hatırlattınız da aklıma geliyor. Milli takımın sol tarafında Abdullah Ercan oynuyor. Alternatifine bakıyorum Galatasaray'dan Hakan Ünsal. Alternatife bakıyorum Galatasaray'dan Ergün Pembe. Ki ligde yine milli formayı hak edecek birçok da değerli oyuncu vardı. Şimdi milli takımımıza bakıyorum. 36 yaşında bir Caner hala yıllardır oynuyor ki onun da kariyerine çok büyük bir saygım var. Ama sanki böyle sizin jenerasyonunuz gibi bir jenerasyon gelmiyor. Yani şimdi mesela sizin döneminize bakıyorum altyapılara. Belli ediyordu oyuncular kendi. Yani Sergen Yalçın'ı 10 yaşında seyrettiğin zaman diyordun ki bu Sergen olacak.
Evet.
Abdullah Ercan'ı seyrettiğin zaman olacak. Görüyor. Şimdi bakıyorum mesela bizim Beşiktaş altyapısına gidiyorum, Fenerbahçe altyapısına gidiyorum. Bu yetenekte genç çocuklar görmüyorum. Bunun sebebi acaba sokaklarda oyun alanlarının olmamasından mı kaynaklanıyor?
O bir neden.
Siz çünkü o jenerasyonun en büyük avantajınızdı.
Doğru. Biz sokakta oynayanlardanız. O bir neden. Bu yadsınamaz bir neden. Yani bir sosyolojik olay. Artık hiç kimse sokakta oynayamıyor. Çünkü yer kalmadı. İkinci bir neden, son zamanlarda futbol üzerine o kadar eleştiri yapıyor ki aileler çocuklarını artık göndermiyorlar. Çocuklar futbolu PlayStation'da oynamaya başladı. Bu da bir neden. Ya bir de şöyle değerlendiriyorum. Bizim zamanımızda aslında Türk milli takımının şansı, diğer oyuncuların şanssızlığı şöyle. Biz yani yaklaşık ben 10 seneye yakın milli takıma hizmet ettim. Benim oynamadığım dönemde, yedek kaldığım dönemde Hakan oynadı, Ergün oynadı. Sıkıntı şurada, üçümüzün yaşı da birbirine çok yakındı.
Çok.
Yani ben oynamasam o oynuyordu. Orada da bizim yerimize düşünülen oyuncuların da şanssızlığı oldu. Yani o zaman sol bek söylüyorlardı. Ya bunlardan iyi mi diyorlardı. O zaman oynayamıyordu. Bu bir gerçek. Tabii şimdi devir değişti. Bazı bölgelerde çok alternatifli mesela oyuncu grubu var. Mesela stoperde, mesela kalecide. Ama şimdi de santrafor bulamıyoruz. Yani santrafor ülke futbolu çıkaramıyor. Mesela ülke futbolu sol bek çıkaramıyor. Hala falan olacak mı işte Caner tercih ediliyor, geliyor, oynuyor. Ama arkası yok. İşte Rıdvan'ı oraya monte etmeye çalışıyorlar ama yine arkası yok. Santrafor yok. Burak'la devam edecek miyiz? Gidersek son şampiyonası. Arkası yok.
Gider miyiz gelelim milli takıma? Şimdi gruptan playoff'a kaldık.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun hocam şansımızı?
Ya aslında ideali oldu doğrusunu söylemek gerekirse. Yani Hollanda 1, biz 2 olacak gibi görünüyordu. Ha biz 1 olabilirdik. Kesinlikle olabilirdik. Bundan sonrası daha zor. Çünkü iki tane oynayacaksın. Zaten ilk deplasmanda biliyorsun. Ev sahibi kurasında biz ev sahibi değiliz. Ben şimdi daha zor görüyorum. Açık konuşmak lazım.
Değil mi? Evet, zor. Yani zor. Peki hocam şimdi Fatih Terim, Şenol Güneş, Mustafa Denizli. Üçüyle de çalıştın, hem de çok üst seviyelerde çalıştın.
Evet.
Çalıştığım birçok hoca oldu işte. İlk dokunuşlar Özkan Hoca'dan.
Evet.
Hayatında böyle bir sıralama yaptığın zaman hocalık olarak en iyisi hangisi sence?
Ya açıkçası, yo açıkçası yo tamam politik olmayacağım da en iyisi yok.
Politik olmadan ama samimi burada konuşuyor. Yani şimdi hepsi çok değerlidir falan.
Çünkü hepsinin farklı karakteri var.
Evet.
Hepsinin farklı çalışma stilleri var. Ben daha bir sürü hocayla da çalıştım. Ama hakikaten hepsinin farklı karakteri. Mesela Mustafa Hoca'nın, Fatih Hoca'nın, Şenol Hoca'nın, mesela Fener'de çalışırken Rıdvan Hoca'yla çalıştım, Zeman'la çalıştım. Hepsi farklı. Ha hepsinden de bir şey öğrendim. Onu da söylemek lazım. Evet. Çok kıymetli insanlar ama öyle hangisi bir, hangisi iki vallahi diyemem. Ama daha çok etkilendiklerim mesela Fatih Hoca ile başladığımız için ilk etkileyenlerden biri. Çünkü o zaman ülke futbolu hakikaten çok yerlerdeydi. İşte bir ekip kurdu ve kurduğu ekip, seçtiği insanlar ciddi anlamda 10 sene ülke futbolunu taşıdılar. Yani bu çok önemli bir süreç. Sadece oyuncuyu seçip değerlendirmek değil, yarıştırmak. Rakiple oynarken lan 3 yer miyiz diyorduk. Son dönemlerde 3 atar mıyız'a döndü iş yani. Bu güveni vermek, bunlar çok önemli kavramlar. Biz hocayla onu yakalamıştık. Fatih Hoca'yla beraber ve bir milli takım süremiz var. Futbol hayatımızın bittiği gibi 10 sene hizmet ettik ve kenara çekildik yani. <laughs> Olay bu.
Hacı mi, Alex mi, Sergen Yalçın mı? Futbolculuk, futbolculuk.
Neye göre?
Yetenek olarak dersen bence Sergen dersin. Bence.
Evet.
Bence öyle dersin. Doğru mu?
Doğru, doğru. Ama bence Türkiye'ye gelmiş en büyük yabancı Hacı. Arkasını sıralarım ama Alex'i koyarım, Şota'yı koyarım benim gördüğüm.
Şota da çok iyiydi.
Evet.
Evet, doğru.
Ama Türk yetenek olarak vallahi Sergen'i söylerim. Mesela Fatih Tekke'yi söylerim. Bunlar çok önemli yetenekli oyuncular. Yani Tabii siz dışarıdan antrenman yapmadığınız için oyuncunun yetenek seviyesini tespit etmeniz çok zor. Ama hem oynayan hem antrenörlük yapan insan, ulan bu ciddi anlamda yetenekliymiş dediğin, mesela Sergen çok yetenekliydi. Fatih Tekke bence Sergen ayarındaydı. O da çok yetenekliydi. Yani biz mesela milli takımda çalışırken oyuncu yetenek skalası vardı. Ne yapabilir işte? Çalım atabilir, sürati var, kafa topu iyi, dayanıklılığı iyi. Böyle bir skala yapardık. Mesela Fatih Tekke acayip derecede yetenekli bir oyuncu. Evet.
Hocam şimdi tabii çocukluktan beri bu işin içindesiniz. 7-8 yaşından beri hiçbir zaman hedef bitmedi.
Evet.
Şimdi teknik adamlık, teknik adamlıkta da hedef bitmiyor tabii ki.
Evet.
Bundan sonraki hedeflerin nelerdir? Tabii ki iyi bir takımda, iyi şartlarda çalışmak ama nasıl bir takım hayal ediyorsunuz? Yani teknik adamlık yapacağınız takımında ne temelleri olması lazım? Bunu da anlatırsanız çok mutlu olurum.
Yani şimdi şöyle, senin hayal ettiğin gibi kesinlikle bir kere olmuyor.
Olmuyor bir defa. Evet. O hayalde kalıyor sadece.
Yani hayalde kalıyor ama şöyle, başarılı olabilmek için bir kere takımı kendi kurman lazım. Bir. İkincisi, ekonomik anlamda %100 iyi olacak diye de bir şey yok ama en azından verilen sözlerin yerine tutulduğu bir takım alabilmek ve istikrarlı bir şekilde bir hedef koyabilmek. Yalan söylemeden. Ya işte ben alırım takımı 5 maç, onlar futbolda çok geçerli şeyler değil. Ben kadro istikrarının aynı zamanda kulüp istikrarını da getireceğini düşünüyorum. Yok.
Sabır süreci ne olması lazım hocam? Yani teknik ekibe aldı, kadrosunu da kurdu. Sabır süresi var mıdır? Ne olması lazım bunun?
Ya bir Alex Ferguson olmaz tabii Türkiye'de. Orasını bir söylemek lazım. Çünkü bugün antrenörünün süresini neticeler tayin ediyor. Ama seni belirleyici olan kişi eğer sana inanırsa bu süre biraz daha artıyor. Yani şöyle götürmek lazım. Hem oyunu geliştirmek lazım, hem kulübü geliştirmek lazım, hem neticeleri almak lazım. Ama Türkiye'deki antrenörlük Avrupa'ya göre çok daha zor.
Çok, çok zor.
Çok daha zor. Çünkü herkes antrenör Türkiye'de.
Aynen.
Ve maalesef son dönemlerde kulüplerin bu kadar antrenör değiştirmesi de antrenör mesleğine çok büyük saygısızlık bence.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hocam çok teşekkür ediyorum. Bence çok güzel oldu. Hem de uzun zaman sonra böyle eskiyi de yad ettik sizle. Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki teknik adamlık hayatınız, kariyerinizde de başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
En kısa zamanda da sahanın içinde görmek istiyorum. Çünkü aynı yine Abdullah Ercan 20 yıl önce neyse yine aynısını, hiç değişmiyorsun. İnşallah uzun yıllar Türk futbolunun içinde tekrar kalmanız dileğimle. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.